Ana yol. Ne gidiyor? Soldan gidiyor. Kanyonu sağdan gidiyor. Buradan İvriza Derebucak Konya. Benim memlekete de gidiyor buradan işte. O sol sol yapıyor. Buradan hocanın okula gidiyorduk. İleride virajda hocanın okulu var burada. Dur dur. Ahmet Gür, benim adım. Bakalım neydi benim adım? Ahmet abi diyelim. Gidiyor bu.
I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.
Evet arkadaşlar, bugünkü gezimizde Manavgat'ta Tazı Kanyonu'na geldik. Oğuz kardeşimle beraber. Girişteyiz. İçeceklerimizi aldık. Kanyona doğru küçük bir patika var. Devam edeceğiz. Başlayalım. Motorlarla geldiğimiz bu yol.
Yani yol gayet güzeldi. Sadece hava beklediğimden biraz daha sıcak.
Mart'ın 15'indeyiz.
Onun haricinde
Mart'ın 15'inde Antalya'da 30-35 derece arası değişen bir sıcaklık var. Asfaltta daha 35 hissediyoruz. Tazı Kanyonu'nun tam ucuna geldik birazdan. 20 saniye sonra manzarayı göreceğiz.
bir platform yapmışlar. Seyir terası.
Giriş eskiden ücretsiz de şimdi ücretli olmuş. Bir kaç lira verdik iki kişi girişe?
İki kişi 90 lira.
90, yaklaşık 45 lira. İşte manzara bu arkadaşlar.
Sen çok yaklaşma kardeşim. Senin yükseklik korkun vardı. Sıkıntı yaşamayalım.
Çok korkuyorum. Elrond'un vadisine benziyor. Yüzüklerin Efendisi'nde var ya. Ayrık Vadi.
Bir kardeşim böyle.
İşte müthiş Tazı Kanyonu. Sol tarafımızda Melikliler Yaylası var. Şu görünen karlı tepelerin altı.
Anlat kardeşim, neresi burası?
Tazı Kanyonu'ndayız. Manavgat'ta. Dönüş yapıyoruz artık. Platform kurmuşlar, eğlenceli olmamış. Kayalara yanaşamıyorsun, yasak. Zincir çekmişler araya. Oğuz kardeşim gerçi yüksekten korkuyordu. Çok yanaşamadı ama. Güzel fotoğraflar çektik. Güzel bir motor gezisi oldu bizim için. Buraya motorla gelecek arkadaşlara tavsiyem enduro ya da cross olsun. Benim gibi racingle gelmesinler. Arkadaş çapırcı ama bunun lastikler de buraya çok uygun değil. Böyle yürürken bile kayalardan atlıyorsun. Motorla nasıl atlayacaksın?
Oraya motor giremez ki zaten.
Girer girer. Şu an bir Türk kafilesi geldi. Turist arkadaşlar geliyor. Bayağı da kalabalık. Biz gelirken kimse yoktu. Dönerken bir 40-50 kişi geliyor.
Rafting'den mi geliyor acaba?
İlginç. Ama böyle yemek yiyecek yerler falan açsalar kafeterya gibi daha güzel olur. Girişte bir ücret ödedikten sonra orada küçük büfe var. Orada kraker mraker içecek satıyorlar. Soft içecekler. Kola, meyve suyu falan. Sezonu açmadıkları için onlar da soğuktu. Dolap çalışmıyor muhtemelen. Şey sıcaktı, ılıktı yani. Girişte tuvalet var. Girişten yaklaşık 300-350 metre yürüyorsun içeriye doğru. Kanyon platformu orada. Şimdi dönüşe geçiyoruz biz.